Herkese iyi akşamlar. Ne zaman izliyorsanız günaydın ya da hiç fark etmez. Bugün tarihler 25 Mart mıydı? Bakayım 25 Mart. Gün bitti benim için. Aklımda alma hiçbir şey almıyor. Hani artık bir analiz, gün analizi ne yaptık, ne ettik falan filan. Cart curt hikaye fasafiso. Yoruldum. Neyse. Şimdi ne yaptık usta bugün? Paragraf çözdük. Paragraf kitabım şurada. Heh. Paragraf çözdük. Kitabı niye çıkardım bilmiyorum. İşte paragraf çözdüm. Günlük işte apotemi problemimi çözdüm. Geometrime çalıştım. Şunu bitirmem gerekiyor artık. Ondan sonracığıma bir tane %1 çözdüm. Direkt aslında çözdüm değil. Türkiye yeni denemeydi. Girdim okulda gittim. 65 geldi. 30 matematikte hiç yanlışım yok. 35'ten aşağı 35'e doğru geldi. 31'de fen geldi. 4 tane eşek gibi hata yapmışım. Ondan sonracığıma itme momentum çalışıyorum. Çalışıyordum. Ondan sonra dershanede Kepler öğrendi. Ya Kepler tekrar yaptık. Onların sorusunu hiç çözmemiştim. Onları çözdüm. Ben AYT fizikte neredeyse hiç soru çözmedim ama soru kaçırmıyorum. Çünkü branş atıyorum. Hani ve Altı Güneş babam, en son Altı kimi izliyordum lan? Altı Güneş babamın videolarını izliyordum öyle sürekli sürekli. Güzel sarıyor. Hani onunla beraber götürüyorum. Ondan sonracığıma şurada bir üçgenler fasikülüm var. Şurada bir diş fırçam var benim arkadaşlar. Bunu yeni aldım. Hatta durun yeni aldım deodorantı da göstereyim. Arkadaşlar ben Clash of Clans köyümü gösterdiğim zaman muhtemelen yayını açmadım. Köyümü göster. Of ya, köyümü göster. Bir daha göstereceğim. Çünkü video bir dakika yani videonun bir dakika olmaması gerekiyor. Ben orada 3 dakika köyümü gösterdim. Neyse bakın köyüme. Barbar Kralım yeni çıkmıştı. Şeye girdiğimde. 12 seviye oldu. 30 bin karakterim var. Basabilirim aslında ama basmayacağım. Bir gün istiyor çünkü. Onun dışında her şeyim full değil. Duvarlarım kaldı. Sondajlarım kaldı. Biraz bok gibi ülke. Neyse siktir et, kapat. Tamam. Başka ne diyeceğiz? Başka ne diyeceğiz? Başka ne diyeceğiz? Başka bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Bu arada okuldan proje ödevim var. Sosyal branş denemesi bitirmem gerekiyor da hiç daha başlamadım bile. Bir ara başlarız. Ondan sonracıma bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın şunu cevap anahtarı çıkınca şunu ne yaptığımızı merak ediyorum açıkçası. Bakalım. Hayırlısı. Hayırlısı. Yarın büyük gün. Yarın sağlam ders çalışmayı planlıyorum. Sabah erken kalkacağım artık. Geç kalkmayacağım. Ve bugün saat kaç? Saat 22.40. Ben yatar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Akıl sağlığım çok yerinde değil. Anlamışsınızdır.